Müminler, Nahl suresi on altıncı sure-i celledir. Onun doksanıncı ayeti konumuzdur. Bu minvalde bir de Zeynebiye'nin bir şeyi vardı. Beş maddelik. O hatırında olan var mı? Neyle mücadele edecektik? Unutuluyor değil mi? Arada bir hatırlatılmasa yaddan çıxır. O beş maddeyi sayana ben ödül vereceğim. Beş maddeye beş yüz lira benden iyi değil mi? Yadında olan var mı? Kimsenin yadında değil. Zeynebiye'nin beş maddelik bir mücadele alanı vardı. Bu beş şeyle mücadele edeceğiz, savaşacağız. Ben deyim istiyorsunuz bir ikisini, belki yadınıza kalanı gelir. Birisi fakirlikle mücadele. Çünkü hadislerde var ki fakirlik bir bu kapıdan girdi mi iman o bir kapıdan çıxıp gider. Kadel fakru en yekune kufra. Müthiş bir imtihandır. İnsanı, aslanı kedileştirir fakirlik. Ama o elinden geleni yaptı, vaciplerini yerine getirdi. Mesela ailesine bakmaktı. Ameleçilik de öylese, ne bileyim alın teri dökse, neydi bitip lüks yaşatması da ailesini aç koymayıptı. Vacibini yerine getiripti. Ama bununla belə de zengin olamamıştır. Şimdi fakirlik bazen işte Allah uzak etsin, hırsızlığı getirir beraberinde. Allah çok uzak eləsin, hiçbirinize göstermesin. Camiamıza asla. Başka daha kolay yollara da başvururlar, kolay sanılan yollara. Odur ki hadis buyurur ki Kadel fakru en yekune kufra. Fakirlik neredeyse yani tabiri caizse adamı dinden imandan eləyir yer gelir. Biraz azmi zayıf olursa Allah göstermesin. Allah hiçbirinizi ailenize, çoluk çocuğunuza karşı mahcup etmesin inşallah. O sözde en az beş altı defa demişəm değil mi? O şiir kimindir bilmirəm, bakmamışam da. Son mısrası budur ya. Cehennem odundan beter adamı yandırıp yoksulluk kül eyler eyler. E, çocuğunun beslenmesine bir şey koyamayan baba ananın ne çektiğini neyle kıyaslamak mümkündür ki? Birisi buydu. Bu noktada ne edebiliriz? Birincisi buydu ki biz bu noktada önce bir erkeklerden, aksakallardan bir heyet oluşturduk, yadınızda kalsa. Ama muvaffak olamadık. Arzu ettiğimiz şekilde gitmedi. Sonra Allah yardımcılar olsun Zehra Ana, gönüllüleri yine Hazreti Zehra'nın bereketiyle gayret gösteriyor. Biz de onların vasıtasıyla aman kimse yatağa aç girmesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan nakledilen ma amene bi men bate şeb'an ve caruhu tav.
İşte o meşhur komşusu aç iken tok yatan bana iman etmemiştir buyurur. O noktada Allah sizin, bizim hepimizin cömertliğini elimizden almasın. Eğer kıtsa cömertliğimiz, cömertliği ihsan etsin. Kimse aç kalmasın. Kimse, komşumuz, sesini duyacağımız, sesin, sesimizi duyuracağımız insanlar aç kalmasın. Efendim ve bu noktada da demişim ki Allah etmesin o durumda olanlar varsa Zehra Ana'nın bütçesi yetmese de onu bahane kabul etmesin. Getirsin bize, biz çözek madem. Dilenip dolanmalı da olsak gerek aç yatırmayak kimseyi. Bir de buradaki helal ticaret eləyin. Efendim, mertliğinizle, dürüstlüğünüzle, haram lokma yememenizle meşhur, maruf olun. Birbirinize biraz parası bunun var filan yerden geldi ya emel parası alıp bir türlü onu bir tuzak hazırlayıp o parasını çekme Allah göstermesin. Birbirinizi veya özellikle buradaki Nakşivanları çalıştırıp parasını yemek gibi vallah ateşten beterdir. Sözümü tasih edirəm. Vallah ateştir. Sizin dilinizde bir şey var idi. O tabiri sizden alırım, borc alıp kullanıram. Haşa mescid-i menberden it kanından haramdır. Bunların emeğini nasıl yersen? Hayır, sadece Naxçıvan'ın değil. Kimin hakkı olursa olsun. Başkasının hakkını yemeyecek. Yok öyle bir şey. Yahudilerin nüfusu bizim nüfusumuz. Türk milletini geçtim, İslam ümmetini geçtim. Azeri, Caferi Müslümanların nüfusu kadar ya var ya yoktu. Ama görürsen dünyaya hükmedirler. Dünyada kamuoyu oluşturmada, kamuoyu yönetmede dünyayı şu anda yönetirler. Ticaretlerinden şikayet eşittiniz mi hiç? Genelde kimse onlarla ticaret yapanlar kimse şikayetçi değil. Dilenci emele bir Yahudi tanıdınız mı hiç? O kadar taptanmalarına rağmen de buraya hardan sığındılar? İspanya'dan sığındılar daha eskiden beri. Almanya'dan daha geçtiğimiz yüzyıl içinde. Böyle o yana bu yana dövülüp kovulmalarına rağmen şimdi dünyaya hükmediyorlar ticaretleriyle, paralarıyla. Ticarette de sahtekarlık yapmıyorlar duyduğum kadarıyla. Birisi fakir dese, işçi dese gel görüm sen niye işçisin? Onu getirip bir türlü sermaye verip onu tacir eləyirlər. Bizde nasıl? Adam öz imkanıyla iki adım ileri gitse tutup onu geriye çekme gibi bir hastalık. Gıptayı anlarım da haset haramdı, ona gelecek.
Elhasil, verin el ele, gönül gönüle. Allah sizde sadakat samimiyeti gördükçe lütfunu bal şekilde gönderecek. Topyekün kötülükten, yanlıştan, haramdan tövbe ettikçe, tövbe ve istiğfarınızı çoğalttıkça Allah malınızı, kudretinizi, evladınızı çoğaltacak. Hikaye demirəm, söz verib Allah yapacak. Gəlin istəsəniz bir istiğfar eləyək. Aklınızda nə varsa, nə günah varsa. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Estağfirullah Rabbi ve etubu ileyh. Allah bizi bütün günahlardan, haramlardan, her türünden, bilhusus haram lokmadan uzak tut. Halal rızıkla bizi rızıklandır. Birisi fakirlikti, birisi hasetti, çekinmezdik. Allah bütün ölmüşlerinize, geçmişlerimize, içinde de Hacı Molla Sefer Ağa'ya, diğer alimlerimizle birlikte kanı kan rahmet etsin. Hadis ayet değil, uydurmadı, kıssadır. Hani cehennemde kuyular var imiş, Peygamber aleyhissalatü vesselam Miraç'ta bakıp her kuyunun başında bir eli gürüzdü, bekçi var, melek. Bir kuyuda var, o sahipsizdi diyor. Acaba bunlar nedirler? Deyir, cehennem kuyularıdır, her milletin kuyusu ayrıdır. Töymüş oraya birbirlerine omuz verirler, birden kuyudan çıkırlar. Odur ki orada nöbet tutur ki çıxan başına vurup sala deyir. Bu, bu sahipsiz kuyu kimindir? Deyir, o da Azərlərindir. Və o niyə sahipsizdir? Deyir, çünki oradan arxa inək. Birbirine omuz verip çıxartmaz. O heç öz imkanıyla tırmalıya tırmalıya kuyudan çıxmaya çalışanı da ayağından tutup çekerler, koymazlar. Bu ki oradan rahat, oraya bekçi lazım değil. Ne hadistir ne ayet, uydurma. Kıssət meramımı anlatmaya yarar diye dedim. Allah rahmet eylesin. Hacı Şeyh Sefer Ağa demiştim. Efendim, bu güzel bir şey midir? Aptallıktır. Cahilliğin en kötü şeklidir. Yahudi'yi kıskanmır, öz əmşağını kıskanır, kardeşini kıskanır. Gıpta etmek motive eder. Benim de onun kimin olsun. Bak onun ne güzel arabası oldu, biri de mənim olsun. Onun gidip arabasını cızma. Sen de çalış, sen de olsun. Çalış, gayret et, Allah da yardım edecek halalından. Onu niye öz durumuna salırsan? Geriye çekirsin. Kardeşine kazdığın kuyuya özün düşersin. Həsəd. Hiçbir, hiçbir zaman həsudun ürəyi rahat olmaz. Öyle o bir araba aldı, karnı ağrıyar, bu bir daire aldı, karnı ağrıyar, o birisi dükkanı açtı, karnı ağrıyar. Karnı ağrıdan kurtulmaz ki. Ama bundan mutluluk duysa keyf eləyər. Birisinin uşağı olacaq, sevinecek, birisi araba alacaq, sevinecek, birisi iş kuracaq, sevinecek, birisi ev alacaq, sevinecek.
O belə sevinip keyf eləyəcək. Ama qıbda etmek, ya mən geri qalıram, mənim də olsun demek motive ediyor. Onun zararı yok. Bir çizgi var, o ana geçti mi zarar verir bu sefer, hasede dönüşür. Gıpta etmek yani özenmek. Sen de git o, sen de çalış, bu seni motive eder. Onda sıkıntı yok ama haset çekememezlik, hainlik eləmek. Bu dünyada da cehennemi yaşadar, o, o dünyada da. O iki rivayette de var. Hafızam yanıltmıyorsa İmam Emirül Müminin Aleyhisselam'dandır. Bu haset yavan bir şeydir. Cezasını peşin özüyle beraber getirir. Yani həsəd içine girdi mi yakmağa başlayır onu. Başkasına zarar verir ama özü de zarar çəkir. Yani cezası ahirete kalmadan burada başlayır. O anda da yine zaten ateşli, imanı kül edir, imansız edir adam. Birisi de haset idi. Diğerleri aklınıza geldi mi? Birisi de cehalet idi. Çocuklarımızın Allah cümlesinin zihnini, bahtını, yolunu açık eləsin inşallah. Karne günleriydi. Bugün de herhalde değil mi? Karnelerini alacaklar. Z H G M'de bu münasibetle yarın akşam bir etkinlik içinde namaz kıldığımız, günlük namazlar kıldığınız camide o uşaklar için animasyon falan hazırlamışlar, eğlendirecekler. Haberiniz olsun, bir, yarın namazı mütakip saat yedide başlayacak. Palyaço falan da gelecek. Onlar bütün çocuklara öz çapında ikramları falanları olacak ama bence okul birincisi, sınıf birincisi olanlara, takdir getirenlere, teşekkür getirenlere derecesine göre ödül de koyulmalıdır. Yani soytarlık eləyənlə dersine çalışan eşit tutulmamalı. O, o soytarlık eləyənə də zarar verer. Nasılsa hepimiz aynı ya. Öyle olmayacak. Ha, o da teşvik olsun ki gelen sefer ben de takdir almalıyım. Bence mantıklı olan budur. Okul birincisi, sınıf birincisi, takdir, teşekkür alanlara sırasına göre konuda da eğitimcilerimizden bir takdir heyeti oluşsun. Kaç kişi sınıf birincisi olup, kaçı okul birincisi olup, kaçı takdir getirip, kaçı teşekkür getirip. Tabii ki okul birincisiyle sınıf birincisi bir olmaz, takdirle teşekkür bir olmaz. Ona göre ödüllendirsinler. Ödüllendirek. Cehaletle mücadele etmeyen yollarının biri de budur. Teşvik edek, derslerine çalışsınlar. Efendim, cehaletle mücadele edecektik. Üç oldu. Dördüncüsü, fahşa ve münkerle mücadele edecektik. Yani bu topluluğa yakışan odur ki onların arasında yaşadığı mahallede abırsız işler olmuyor. Öyle değil, rezil işler olmuyor, kötülükler olmuyor. Size yakışan o imamınız öyle demişti. Kur'an'a amel etme noktasında hiç kes gerek sizden öne geçmiyor. O yarışı İmamınız kimseye kaptırmamış, siz de kaptırmamalısınız. Ha böyle birbirinizle iyilikte yarışın, kötülükte, fitne fesatta değil. Dördüncüsü buydu, fahşa ve münkerle mücadele. Kendi çevremizden başlayarak, kendi çevremizi güzelleştirmişsek diğerlerine de örnek olacak. Nispi anlamda biz başka yerden ne demekle özünüzü avutmayın demişiz. O mantıklı değil. Mantıklı olan özünden üsttekiyle yarış. Ali'ye Selman olacaksan ona göre bir yarış. Beşincisi neydi? Dördünü dedik. Beşincisi kimin yadındadır? Fitne ve tefrika mı deyirsiniz? Yadında olan var mı beşinci? Beşinci benim yadımdan çıkmıştı. Onun için isteyirdim rüşvetle onu öğrenem. Onda sağ olun, hiçbiriniz demediniz. İhtimalleri yazdım ama mantıklı olan bizim. Mesela o beşincisi yalan mıydı? Gıybet miydi? Gıybet eleyen dur kardeş. İmam Hasan Aleyhisselam yanında birisi gelip ona birisinin gıybetini eləyirdi. İmam Ali Aleyhisselam gördü. Buyurdu oğul, o öz qabındakı pisliği istəyir sənin qulağını qab olaraq kullanır sana aktara. Ona qulaq asma. Qeybətə qulaq asma. Efendim yoksa böhtan mıydı? İftira etmek miydi? Yoksa zulm etmek miydi? Yoksa o kuru cahiliye taassubu muydu? Təsibi olmayanın imanı yoktu diye bir söz var değil mi aranızda? Ama imamımız deyir, usulü kafidədir bu hadis. Bunun aksini deyir. Təsibi olanın imanı yoktu. Taassub adamı kör eder. Ha, adamına sahip çıkma değil. Peygamber onu da demişti, buyurmuştu ki adamına sahip çık, zalim de olsa mezlum da. Dediler mezlum olsa anlıyor, anladık, kömeği olacak, hakkını alacağız haksızdan. Hakkını ama hakkından fazlasını değil. Peki zalim olanla ne cür? Yani biz zalimden yana mı olak? Yani şimdiye kadarki öğretiden farklı oldu bu. Zalime herkes karşı olacaktı. Buyurdu, zalim olan adamınıza, akrabanıza da herkesten önce siz karşı çıkın, koymayın zalimleşe. Ona da öyle sahip çıkın. O muydu? En sonundaki işte bak o da attı. Bana da öyle gelir ki sanki oydu. Fitne ve tefrika, fitne ve tefrika. Beşincisi buydu diye düşünüyorum. Ara katmak. Bir ara bulmak var ki bunun içinde Ataderi kurmuşuz. Atalarına rahmet. Allah yardımcıları olsun. Siz de onlara kol kanat olun. Girişimlerine destek olun. Barışı sağlamak. Ara bulmak. Ara bulmak Nehcül Belağa'da da var, diğer kaynaklarda da var. Ali Aleyhisselam'ın ölüm yatağındaki vasiyetidir. O vasiyetleri var ya bir bir deyir.
Birisi de budur en baştakilerden. Nezm-i emrikum'dan sonra. Arayı bulun, barışık olun. Ara vuran olmayın, ara bulan olun. Böyle olunca biliyor musunuz? Birisi gece gündüz namaz kılsın, il boyu oruç tutsun, senin sevabın kadar sevap elde edemez. Ara bulmak. Barışık bir toplum huzur içinde yaşar. Birbirine habire fitne, fesat, ara vuran, ara karıştıran. Bu topluluk huzur bulamaz ki. Namazın, orucunun da hayrını görmez. Beş şey yadınızda kalsın. Zaten bu beş şeye amel etseniz dünyanızda, ahiretinizde abad olur. Bence onu da dernek müdürü üstlensin. Onu bir levha yapsın. Nereye uygun görürlerse oralara assınlar. Zeynebiye'nin mücadele alanı. Azizlerim, yirmi yanvar neyi hatırlatır bize? Bakü katliamını değil mi? O günler yüreğimiz parçalanmıştı. Allah benzeri günler yaşatmasın milletimize. Çok şükür topraklarımızı da geri almışız. O gün akan kanlar da boşuna gitmedi. Bağımsız bir Müslüman Hüseyini Türk devleti ortaya çıktı. Allah adle ve ihsan üzere payidar etsin. Efendim bir de dünen Hrant Dink'in öldürülmesinin de yıl dönümüydü. Onun için de bayağı bir kayda değer kalabalık etkinlik vardı. Toprağı bol olsun. Kim öldürdüyse onu da kınıyoruz. Ülkemde yaşayıp vatandaşlık bağıyla ülkeme bağlı olup ihanet ve hıyanet içinde olmayan gayrimüslim vatandaşlarımızın da ülkeme turist olarak gelenlerin devletimin izniyle, vizesiyle buraya gelenlerin de canı malı ırzı milletçe bize, devletçe, milletçe bize emanettir. Onlara kalkan el, evladımız da olsa o eli kırarız. Çünkü onlar bize emanettir. Ermeniye düşmansak öyle her anadan doğan Ermeninin düşmanı değiliz. Karabağ'da kanımıza girenlerin düşmanıyız. Onu tasdikleyenlerin düşmanıyız. Hocalı'da soykırım uygulayanların düşmanıyız. Barıştan yana olan zaten biz barış istiyoruz. Eyvallah. Fakat oradaki o konuşmaların arasında hoşumuza gitmeyen bir sürü söz söylendi. İşte mesela o konuşmacı Ermeni travmasından, Türk'ün paranoyasından bahsetti. Bu konuda biz eksiğimiz var. Paranoya ne ki? Biz unutturmaya çalışıyoruz, geçmişi unutmaya çalışıyoruz ki neticede barış içinde yaşayalım, kan üzerinde yükselilmez. Geleceğimize bakalım. Ama Ermeni diasporaları gece gündüz aleyhimize soykırım iftiralarında bulunur. Ne safsazdanlık eləyir, sefahatler eləyir. Buradaki Ermenileri de, yani bölgedeki Ermenileri de sıkıntıya sokurlar aslında. Xeyirlerine değil. Ama onlar Bunu geçim kaynağı olarak kabul etmiş. Kaldı ki Ermeni asala yok oldu şükür. Allah bütün ülkemize, milletimize kötülük düşünenleri yok etsin. Az diplomatımızı mı şehit etti? Onların hangisi Hrant Dink'ten eksiydi? Ha, onun evəzinə biz onu öldürdük. Yok, o Hrant Dink'i de kim öldürdüyse eli kırılsın. Biz ondan da yana değiliz. Kınıyoruz. O kendi yerinde. Ama hiç Ermeni gelip bizim şehitlerimizin üstünde biz hepimiz Türküz demedi. Çocuklarımıza bile Karabağ'da merhamet etmediler. Hele derisini üzüp görek derisinin üzerinden sonra kaç dakika yaşıyor diye. Adam öz kitabında da yazıp bunu iftira demiyor ki. Ne işkencelerle öldürdüler insanlarımızı. Milyonla insanımızı, kendi ülkelerinin nüfusunun yarısından fazla insanımızı vatanından celayvatan ettiler. Hiçbir Ermeni gelip demedi ya bu zulüm nedir kardeş, ben de Türk'üm demedi. Bir Hrant Dink öldürülüptü diye küçümsemek anlamında demiyorum. Dediğim gibi bizim bir sürü şehidimiz oldu. Diplomat şehidimiz, yetişkin insanlarımız. Efendim hiç onda gelip hiçbir Ermeni demedi biz hepimiz Türk'üz. Ermeni Ermenidir, Ermenilik suç değil. Biz onu suçlamıyoruz. Ama Türk'ün de Ermeniyle beraber biz hepimiz Hrant Dink'iz demesini de anlarım. Yani acısını paylaşıyoruz öyle böyle anlarım. Ermeniyiz ne demektir? Niye Ermeni olursunuz? Ermeniyseniz o zaman bu şehitlerimizin de gelin bize hesabını verin. Bizim milletimize karşı yapılan cinayetlerin de gelin hesabını verin madem Ermenisiniz. Demezler mi adama? Acısını paylaşmanıza bir şey demiyorum arkadaştır. Git otur kabrin başında yedi yirmi dört ağla, ona da bir şey demem. Hepimiz Ermeniyiz dedim. Biz, o biz kim? Kim adına diyorsun? Türklüğünden ne kötülük gördün ki? Ne utanç duyuyorsun ki? Soykırım yapanlara lanet olsun. Teröristlere de lanet olsun. Ama bir Ermeni ölende Türkler dönüp Ermeni olması gerekmiyor. Bu safsata sözlerden vazgeçin diyorum.